Biraz daha insan nedir? İnsan bir halifedir. Ondan bahsetmek istiyorum. Haydi bakalım. İnsan bir halifedir. Şu an yağmurumuz yağıyor. İnsan ne kadar sadece halife dört halife olarak algıladı ya da padişahları halife olarak algıladı. Halifeliğin ne olduğunu şimdiye kadar belki de çok sana anlatmadı. Halife Allah'ın yeryüzündeki yardımcısıdır. Yalnız burada çok hassas bir konu vardır. Allah'ın ortağı ve yardımcısı yok, ortağı yoktur. Allah haşa kendi yeryüzünde bir iş için o ol der ve o olur. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz ve bu konuda kimsenin şüphesi olmasın. Konu hilafetle ilgilidir. Hilafet bir kişi temsil etmektedir ve onun yetkilerini kullanmaktır. İşte Allah Celle Celaluhu bu yüzden insanları yaratmıştır. Hem kendisine kulluk edelim hem de yeryüzünde Allah'ı temsil edelim diye. Ve nitekim Bakara suresinde 30'da Allah buyurdu ki Allah hani Rabbim meleklere ben yeryüzünde bir halife yaratacaktım demişti. Onlar orada bozgunculuk yapacak, kan dökecek birini mi yaratacaksın demişlerdi. Oysa biz sana hamd ederek daima seni tesbih ve takdir ediyoruz, taksis ediyoruz demişlerdi. Allah-u Teala orada ben sizleri bilmediğinizi bilirim demişti. Ve Hazreti Adem yeryüzünün aynı zamanda ilk halifesidir ve Allah sadece Hazreti Adem'i halife olarak yaratmadı. Dikkat edersen meleklere soruyor. Allah'ım diyorlar onlar da. Yeryüzünde bozgunculuk yapacak ve kan dökecek olanı mı yaratacaksın? İşte Hazreti Adem burada işaret edilmiyor. Çünkü Hazreti Adem kan dökmedi ve bozgunculuk yapmadı. O bir peygamberdi. Burada melekler insan ve melekler insanlardan söz ediyor. Yani insan mahlukatından, yani bizlerden. Allah siz karışmayın. Her şeyi hakkıyla bilen benim diyor ve şu an bizim üzerimize yargı yapanlara da ben o şekilde sesleniyorum. Allah'ın sözünü hatırlayın, siz karışmayın, her şeyi hakkıyla bilen benim diyor. Biz kimler oluyoruz ki insanları yargılıyoruz veya dosyasını kapatıyoruz? Hazreti Adem ilk halifedir ve yeryüzünde hakkıyla görevini yapmıştır. Ancak hilafet sadece Hazreti Adem'e değil tüm insanlara mahsustur. Ve En'am suresi 165'te size yeryüzünde halifeler yapmış olan odur. Dikkat edin halifeler yapmış. Bir dikkat edin halifeler yapmış olan. Ve Neml suresi 62'ye dikkat edin. O nesneler mi, putlar mı üstün, yoksa çaresiz kalıp kendisine yalvaran, insanın duasını kabul eden, sıkıntısını gideren ve sizi dünyada halifeler yapan Allah'ım, dikkat et burada halifeler diye bahsediyor. Sana anlatmak istediğim işte tam olarak budur. Biz kul olarak sadece farz ibadetleri yapan bir bilinç olarak yaratıldığımızı sanıyoruz. Oysa ki bize diğer görevlerimiz hiç anlatılmadı. Halbuki bunların Evet, biz kul olarak sadece farz ibadetlerini eda etmek için yaratıldık sanıyoruz. Oysa diğer görevlerimizi bize anlatmadılar. Bu farzlardan sonra görevimiz halifeliktir. Allah'ın esmalarını taşıdığımızın farkında değiliz ve manevi bir uykudayız. Allah Kur'an'da bir emanetten söz ediyor ve biz bu emanete sadece farzlar olarak algıladık. Halbuki bunun yanında diğer büyük görevler halifelikti. Allah buyurdu ki biz emaneti göklere, yerlere ve dağlara teklif ettik de onlar bunu yüklenmekten çekindiler. Bunun sorumluluğunu almaktan korktular. Bunu insan yüklendi. Doğrusu o çok zalim ve çok cahildir diyor. Ahzab 72'de. Yani insan o kadar cahil ki bu sorumluluğu kabul etmiş. Bilseydi kabul etmezdi. Halifelere ait olarak söylemek istedim. Şimdi bir hadise bakalım. Halifeliğe ait olarak söylemek istedim. Ebu Said Hazretleri şöyle der ki, Peygamber Efendimiz buyurdu ki, dünya tatlı bir yeşilliktir. Allah Teala sizlerin ne yapacağını, nasıl kulluk edeceğinizi görmek için halife olarak göndermiştir ve yaratmıştır. Şimdi daha iyi anlayabiliyor musunuz? Sana belki de görevini kimse söylemedi derken aslında bunu anlatmak istiyordu. Farzları yani Allah'ın emir ve ibadetlerini yapmanın yanında diğer görevlerinden söz ediyoruz. Sen halifesin. Yani sen halifesin. Şimdi halifelik yapman ve halife gibi yaşaman zamanın geldi hepimizin. Böylelikle benlik perdesi kalkacak ve sen Allah'a aynelik yapan bir varlık olduğunu algılayacaksın. Unutma, esmalar, sen bir köprüsün ya, ve bütün mahlukata işte bunu anlayabiliyor musunuz? Sana belki de şu ana kadar görevini kimse söylemedi derken bunu anlatmak istiyordum. Yani farzları, yani Allah'ın emir ve emirlerini ibadet olarak yapmanın yanı sıra diğer görevlerinden söz ediyorum. Sen halifesin. Şimdi halifelik yapma ve halife gibi yaşama zamanın geldi. Böylece benlik perdesi kalkacak ve sen Allah'ın esmalarını taşıyan bir varlık olduğunu idrakine varacaksın. Unutma ki sen bir köprüsün ve esmalar senin üzerinden yeryüzündeki tüm mahlukata tecelli ediyor. İnsan esmaya, yani Allah'ın isimlerine ayna olarak yaratıldı. Yani ayine yansıtıcı demektir. Sen de esmalara ayna olarak onları yeryüzünde ne yapıyorsun? Yansıtıyorsun. Tabii biz burada ne demek istiyoruz? Allah'ın esmaları ile zikretmeyi, dua etmeyi, bir şey istemeyi değil, esmaların üzerimizdeki tecellisini tefekkür ederek kalp gözümüzü açmak veya kalp gözümüzde üçüncü gözümüzü açarak kalp gözünden bakmak. Senin üzerinden Allah'ın bütün esmaları aslında tecelli ediyor ve sen adeta bir esma bahçesisin. Ve artık dünya nazarıyla bakmamak, dünya nazarıyla güneşe bakmak değil, güneşin nazarıyla dünyaya bakman gerekiyor. Evet, kah çıkarım gökyüzüne seyrederim ben alemi, kah inerim yeryüzüne seyreder beni alem demiş Mevlana. Bunun gibi Allah, bizler eğer ki bir esma bahçesi isek, işte bu esmaları gerçekten tefekkür edebilmek, gerçekten onların bize sonradan verildiğini değil de zaten bizim onların varlığıyla yaşamımızı tecelli ederek yaşamımızı sürdürmek, onların farkına varmak ve onları tekrar hatırlamak için ne yapacağız? İlim, ilim bilmektir. İlim tekrar kendini bilmektir diyorum. Eğitimlerimize katılmak isteyen arkadaşlarım aşağıdaki numaradan bana yazarlarsa sevinirim arkadaşlar ve